Merhaba dostlar, bugün yosunlarımı göstereceğim. Tatlı minik yosunlarımı. Şöyle çok güzel, yumuşacık yumuşacık. Bunlar hepsi e, kara yosunu. Bir de şurada biraz fazla suda beklettiğim, hiç bilmeden burada siyah yosunlar var. Bunlar ama gayet yeşil tatlı. Bunlar hiç kötü davranmadım. Cici bunlar. Bunları arada bir ıslatıyorum. Şimdi yosunu büyük ihtimalle yanlış bakıyorum çünkü bir şey karbon falan onlar gerekiyormuş. Ee, bir şey karbonu adını unuttum. Altına karbon. Toprak sonra da üstüne taş koymamız gerekiyor. Gerekiyor normalde ama mesela ben bunları toprağın üstüne alıyorum. Altına hiçbir şekilde taş yok. O yüzden taşa ne gerek var? Zaten aa, bu ne lan? Nereden çıktı? Toprağa hiçbir gerek yok. O yüzden. Ve çok yumuşacık ya. Dokunmaktan <laughs> kendimi alıp koyamıyorum. Çok yumuşak yumuşak. Şöyle bir tane e, saksı altlığından e, yaka-, yakaladım. Bunları yapıştırdım buraya. Torf koydum, ıslattım. Üstlerine bunları şlah diye yapıştırdım. Gayet yumuşak. Yumuşak yumuşak. Bunlar e, ürer mi bilmiyorum ama şu arkadaşın tohumu, bir de şu arkadaşın nerede? Ha bak. Şurada yine büyüyen tohumlar var. Şurada tohum var. Ama tohumlar ölmüş <laughs> galiba çoğu. Şurada çok beklettiğim için. Ha, bir de var şunda tohum var biraz. Büyüyen tohumlar var. De şimdi yeni bugün buldum. Tohum. Bu bir tane bayağı büyük tohumları var. Ama çok fazla su sıkıyorum. Acaba fazla su zararlı mı bunlara? Ben şuraya karıyorsun da nasıl bir zararlı olacaksa bilmiyorum ama. Yumuşacık yumuşacık. <laughs> Neyse, bir de son olarak da kısa video olacak zaten. Bambumuz var. Bambu e, e, şans bambusu diye geçiyor. E, buradan bir filizi var. Evet. Bakalım yakın çekim. Evet. Şurada da bir tane var. Başka yok.
Şöyle bir tane kavanozda bakıyorum. Burada da Nutella kapağı var. Tam tam olmuyor ama tutması için yine yeterli oluyor. Ondan sonra bu arkadaşımın hiç kökü yoktu. Nerede sıfır, hatta kökleri falan kopmuştu. Ondan sonra birkaç ay sonra gördüğünüz gibi arkadaşımız sağlığına kavuştu. Şuradan bir de kök fırlamış yani. Kökler kökler. Her tarafında kök var. Bu suyun içinde yetişen bir bitki. Bu bambular toplam üç dört metre oluyor. Şurada da yine. Ha, bu arada reklamımızı yapalım. Su kullanın. Evet. Su sağlıktır. Bu arada şurada çay vardı. Niye var diye sormayın. Suluyordum şeyleri. Sprey yokken. Yosuncuk, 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 yosuncuk. Sanki böyle ha, çok güzel bir dokusu var. Kendimi alamıyorum ya. Yumuşacık yumuşacık. Bir taraf böyle cennetli kalan, bir taraf böyle ölü taraf falan oldu. Aa, hatta bak şimdi fark ettim. Çürümüş şuralar. Ha, bir de e, ben bunu kaç üç haftadan beri ıslatıyorum ve aralarından filiz çıkmaya başladı bakın. İki yapraklı, iki yapraklı, e, iki yapraklı, şurada falan, burada bitkiler çıkmaya başladı. Yosunlara zarar yok ama galiba. Şurada falan. Şurada da minik tatlı bir tohumcuk var gördüğünüz gibi. Evet, videoyu uzatmaya gerek yok. E, yosunumuzu okşayarak videomuza son veriyorum. Bunların şeyleri var. Bakın videoları var zaten. Doğadan kopartıyorsunuz. Böyle bir yer buluyorsunuz. Altına karbon koyuyorsunuz. Ee, karbon nereden bulacağım hiçbir fikrim yok. Pet shop'larda var diyeceğim.
Bilmiyorum. Karbon. Keşke araştırsaydım ya. Ne kadar üşengeç bir insan. Her neyse, e, ondan sonra toprak koyuyorsunuz. Ondan sonra üstüne taş koyuyorsunuz. Ondan sonra bunları taşların üstüne koyuyorsunuz. Diziyorsunuz. Islatıyorsunuz. Güneşe koyuyorsunuz. Sürekli olarak ıslatmanız iyi olur. Güneşin altındayken kuruyabilir. İşte yosun da böyle işte. Tatlı kase. Şurada minik bir tane taş koydum. Şu anda taş koydum ben. Köklensin diye. Bugünlük bu kadar. Bay bay. Ay.